Merhaba arkadaşlar. Bugün Steal A Brainrot oynuyoruz. Yani
Noobini Pizzanini.
şimdi 2 saat sonra event olacak. Dur, o Noobini Pizzanini benim. Noobini Pizzanini gidiyor.
Noobini Pizzanini.
Hayır. Oğlum, Noobini Pizzanini için kavga ettim. Bu benim, bu benim, bu benim.
Noobini Pizzanini. Trippi troppi.
Elletmem. Ellet. Ellemezsin Noobini Pizzanini.
Tralalelo tralala.
O. Oğlum. Param olmayınca geliyor değil mi? Oğlum, param olmayınca geliyor değil mi böyle şeyler? Oğlum, Trolero Tralala yani.
Noobini Pizzanini. Pandaccini bananini.
Ne? Ha? Pandakini bananini şeyle karıştırdım.
Liri lari la.
Şeyle karıştırdım. Festive Lucky Block'tan çıkan panda var ya, onunla karıştırdım. Ya Allah'ım. Gitme. Pizzanini arayacak param da yok ki.
Noobini Pizzanini.
Birazcık oyun kasıyor olabilir. Diamond Lili Lari Lari. Saate bakayım. Koş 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 koş.
Noobini Pizzanini.
Ya bu bir Pizzanini.
Liri li lari la.
Liri liranın fiyatı ne? 250. Oğlum, hiçbir şeyim yok ki para kasacak. Şunu vurayım bari.
Liri li lari la.
O ne? Oğlum git lan, git lan, git, git. Git, git, git.
Liri li lari la. Lari la.
Girdi ya. Şişe girmeseydi. Yani girmeydi derken şey oyun yüklenmeseydi, havada kalsaydı. Oğlum odamdaki şeye bak lan. Aç lan base'ini.
Tralalita tralala.
Troll troll. Oh. Tamam. Oğlum ya. Çok iyi bir şey lan. Roblox'a bu arada sohbet kilidi gelmiş.
Liri li lari la. Liri li lari la.
Benim mi oldunuz? Stralero Trala'da çok şeyim kaldı. Alacağım lan. Gir gir gir. Bana ne vuruyor? Tamam. Uf, vuramadım.
Tralalita
Ya oğlum <laughs> ne oluyor burada? Ne oluyor lan? <laughs> Vuramıyorum da. Oha! <laughs> Uçtum lan.
Tralalita tralala.
Yok. Bu arada fırla fırla alabilirim. Bir şey daha yaparım. Tamam, fırla fırla geldi. Bak çalmaya çalışıyorum. Çalacağım ki ben onu. Çalacağım ben onu.
Trippi troppi.
Aldı. Yo, rebirth atacak. Size bir trophy çalabilir miyim abi?
Noobini Pizzanini.
<laughs> Adam hala oyundan çıkmadı ha. Öyle garip bir yan daha var. Öldü. Ya oğlum hadi. Kapatma base'i. Kapatma base'i. Vur vur. Ya hayır. Ya eşyam falan da yok ki. Kapattık. <laughs> Niye kapatıyorum ki? Ben alamıyorsam hiçbiriniz alamazsınız lan.
Noobini Pizzanini. Tralalita tralala.
Dua edin arkadaşlar. <laughs>
Tralalita tralala.
Hadi.
Noobini Pizzanini.
Bunu çalarsam ya gel lan sen. Hadi. Hadi hadi.
Tralalita tralala.
Ya, ya hadi. Ya niye önümden geçiyorsunuz? Lan kim çalıyor? Çalıyorlar bu arada. Koş.
Noobini Pizzanini.
Hayır.
Daha bir şey olmaz.
Ben çalabiliyorsam hiçbiriniz çalamazsınız. Oğlum oraya gidelim. Gideceğim lan ben oraya. Bak tuzak kuruyor. Bak şu tuzaklara yakalanayım da düşmeyeyim. Herkes bunun için. Serverdaki herkes burada. Ya Allah'ım. Çalacağım ben onu. O kaçırıyor. Ya.
Neyse oğlum ben fırlı fırlı alayım.
Fluri Flura.
Eşya alabiliyor musun? Bekle ben onu çalacağım. Gel gel. Gel, taktik yapabildiğini zannediyorum. Ne duruyor?
Ben yatmaya geliyorum oğlum.
Ama arkadaş. Bak adam ne o benim pizzanı çalıyor. Ben onu çalacağım ya. Neyse artık fırlı fırlayla daha çok para kazanıyoruz. Sizce ben onu çalabilecek miyim?
Nubini Pizzanini.
Şunu al. Hadi lan şimdi gel. O bayağı şey var. Süre var.
Fluri Flura.
Pardon arkadaşlar, birazcık hastayım.
Ege. Çocuğuna harcamalar bir şey yapma sakın.
Fluri Flura. Fluri Flura. Nubini Pizzanini.
Ben gelmiyorum anne.
Artık tokatım var hadi.
Tralalita tralala.
Yok taktik. Lan. Hayırdır lan? Hayırdır? Hadi hadi. Hava atabiliyor musunuz? Hadi bakalım benden çalabiliyor musun? Hadi oğlum bunu benden çalamazsın. Bunu benden çalamazsınız. Ben çaldırmam hastasıyım. Hadi. Adam oyundan çıktı korkudan. Çık. Çık hadi ağlama oyna.
Trippi Troppi. Gangster Futera.
Hadi lan çekiliş yapalım. Çekiliş nasıl yapacağım onu bilmiyorum da.
Hocam siz taktik yapabileceğini mi zannediyorsunuz? Taktik yapabileceklerini zannediyorlar.
Nubini Pizzanini.
Ya oğlum vermem ki. Ya bir de Rainbow. Olamayacaksınız. Şey mi? Lan? Vurulmuyor. Hile hile. Oğlum bu kadar hızlı olamaz. Ay, hayırdır? Lan vur. Heh. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.